Çimsa sorulmuş. Çimsa vadelisi. Vadeli grafiğe bakmak yerine spot grafik üzerinden yorum yapmak, vadeli işlem opsiyon piyasasında trade ediyorsanız da bence daha doğru bir yöntem. Çünkü vadeliye baktığınız zaman bir swap var. Yani piyasa faizinin spot dayanak varlığın üzerine eklenen piyasa faiziyle birlikte ortaya çıkan bir fiyat var. Aslında bu referans alınacak bir fiyat değil çünkü her gün günlük bazda piyasa faizinin vade sonuna yaklaştıkça azalmasıyla birlikte, fiyattan çıkmasıyla birlikte burada fiyat bir yer çekimi benzeri etkiyle geri geliyor. O yüzden spot'la bakmak bence daha doğru olacaktır. Genel olarak işte Oyak Çimento, Çimsa, Çimento şirketlerinde bir oluşum burada var gibi görünüyor. Oyak Çimento'yu da son geçtiğimiz yayında sorulmuştu. Beğenmiştim. Şöyle ki zaten beğendiğim hisse senetlerinden bir tanesi Oyak Çimento ve Çimsa, çimento sektöründe güzel şirketler bana göre ki kurumumuzun da Çimsa ile ilgili bir araştırma raporu var. Merak edenler detaylı olarak internet sitemizden infoyatırım.com'dan bakabilirler. Burada zaten 40 liralar yani 42, 43, 45 bu bölge baktığımızda 2025'ten beri başından beri çalışan destek bölgesi. Eğer gelirse fırsat oluşturacak bir alım bölgesi ama buradan tabii ki piyasa bozmadığı takdirde bir fırsat vermeyecektir bence alım için. Piyasanın genel olarak bozuk olması lazım. Yani en son buradaki alım fırsatı endeks 9000'lerdeyken gelmiş. Son birkaç aydır yani Temmuz'un başından beri genel olarak bir yatay konsolidasyon, düzeltme diyebileceğimiz bir bölge içerisinde. Destek seviyesine çarptığı zaman 47 lira diyebiliriz desteğe. Buradan hızlı bir tepki almış. 3 gündür bir yükseliş içinde. Yükselişin devamı bana daha olası bir senaryo gibi geliyor. Yine bir düz rakam, düz sayı, rakam demeyelim, ağız alışkanlığı. Her borsacının alışkanlığıdır her ne kadar rakam olmasa da, bu bir sayı olsa da. 50 liranın üstüne bir kapanış almış. Bundan sonrasında 50 lira izleyen bir stop seviyesi olarak takip edebilir. 6 ve üstü olarak bakabiliriz. 50 liranın üstünde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketin devamını bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Biraz daha dirençler, destekler yatay burada net bir trend olmadığı için 54 liraya kadar geçtiğimiz yıldan gelen direnç bölgesine kadar bir hareket görebiliriz.